Artan iletişim ihtiyaçlarınıza yepyeni bir çözüm geliyor. beş G teknolojileri. Sürdürülebilir ve akıllı bir yaşam artık hayal değil. Türkiye'de dijital dönüşümün yüzü olacak G T E N T, sizi beş G ve ötesiyle buluşturmaya hazırlanıyor.
G T E N T firması yirmi beş yılı aşkın süredir e, telekomünikasyon sektöründe uluslararası standartlarda ürün geliştiren ve e, ticari olarak da uluslararası hem Türkiye hem uluslararasında ürünlerini satan on tane yerli yatırımcı firma ile birlikte kurulan bir anonim şirkettir. E, bu on firmamız aynı zamanda beş G projesinde ülkemizin de desteklediği ulus, uçtan uca yerli milli beş G projesinde e, aktif olarak rol almaktadır ve ürünler geliştirmektedir. E, G T E N T olarak başta beş G olmak üzere mobil, e, işletmecilerin artan iletişim ve teknoloji ihtiyaçlarını karşılamak ve bu ihtiyaçları sürdürülebilir ve güvenilir bir şekilde, e, sağlamak için kurulmuş bir firmayız. E, kısa vadeli hedeflerimiz olarak, e, Türkiye'de ve bölgesel pazarda lider olmayı, uzun vadede de global pazarda adımızdan söz ettirecek bir firma olmayı hedeflemekteyiz.
Türkiye'nin e, haberleşme teknolojileri alanında e, mühendislik yetkinliği çok yüksek. Yani global seviyede e, ürünler geliştirecek e, firmalarımız, ekiplerimiz var. E, ancak e, en büyük eksiklik e, bunların ticarileşmeye e, dönüşmesi, ihracata dönüşmesi, global pazarı e, hedefleyen e, firmalarımız maalesef yok. Yani yetkinlikleri olmasına karşın. Dolayısıyla yani Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak oyuncularımız vardı ama Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak takım kurulmamıştı. Biz o takımı kuruyoruz e, G T E N T'le.
G T E N T'te Yeni Radyo ekibinin başındayım ve hem koordinatörüyüm. E, Ayrıca da Yeni Radyo'daki sayısal birimin geliştiren Ar-Ge ekibinin e, yöneticisiyim. Biz iki bin ondan beri telekom sektöründe çeşitli uygulamalar geliştiriyoruz, çeşitli teknolojiler, çeşitli ürünler geliştiriyoruz. G T E N T bizim için bu yaptığımız birikimlerin piyasaya açılması, globalleşmesi için çok büyük bir fırsat.
Biz G T E N T'te Mobil şebekenin baz istasyonları tarafında görev alacağız ve orada ürünlerimizle yer alacağız. Antenler var baz istasyonunda, radyolar var, B B U, temel bant işleme üniteleri dediğimiz B B U üniteleri var. Ve kullanıcılar aslında ellerindeki cep telefonlarıyla ilk temas ettikleri yer bu baz istasyonları. Biz onların ilk temas noktalarıyız.
GTENT çatısı altında başta ülkemizde el değmemiş alan olan çok yüksek frekanslarda ürün geliştirme ve tasarım, devamında uluslararası standartlarda tasarım doğrulama, test, sertifikasyon ve kalifikasyon faaliyetleri ile GTENT'in ulusal ve özellikle global başarısı için tüm imkan ve kabiliyetlerimizi seferber etmeye hazırız. GTENT için beş G yeni radyo üç buçuk gigahertz ve yedi ila on üç gigahertz radyolink frekanslarındaki transceiver'larının laboratuvar ortamında test ve ölçümlerini yapıyoruz.
yedi ve on üç gigahertzlik radyolink e, ürünü üretmekteyiz. E, bundaki amaç ülke ekonomisine katkıda bulunmak ve e, bu sektördeki yerlilik payının arttırılmasını sağlamak. E, bu sebeple GTENT çatısı altında e, hedeflerimizi gerçekleştirmeyi planlıyoruz.
Bizim GTENT'e yönelik olarak iki tane çalışmamız var. Bir tanesi radyolink sistemleri üzerine. Bunun radyolink sistemin altında birçok bileşen var. Bu bileşenlerin bir arada çalıştırılması için bir kontrol yazılımı ihtiyacı var. İkinci konumuz beş G yeni radyo denilen kısımda. Bu beş G sistemleri için baz istasyonu olarak düşünülebilir. Diğer eski sistemlere göre beş G'de bazı farklılıklar var. Bir tanesi bu Radio Remote Hand, uzak radyo birimi olarak adlandırılan parçadır, bileşendir. Burada bizim donanımsal, yazılımsal, algoritmik katkılarımız olacak GTENT'in ürünlerine.
beş G'deki şebeke elemanlarının yönetim sistemlerini yapıyoruz. Yönetim sistemlerinde aslında kastımız şu, e, tüm bir beş G projesini bir uzay mekiği gibi görürsek, aslında bu uzay mekiğinin önündeki astronotların takip ettikleri ekranları biz yapıyoruz.
B T K'nın ve Ulaştırma Bakanlığı'nın ve Cumhurbaşkanımızın beş G, dört buçuk G ihalesinde koymuş oldukları yerlilik şartı çok önemli bir faktör oldu. Projenin içinde mobil operatörlerimiz de olduğu için müşterinizle üretim sırasında beraber çalışıyor olmak, arkasından da onların başarıyla bu ürünü bitirirseniz almasının garanti olması Herhangi bir girişimcinin hayalinde olan bir şey.
GTENT iki bin yirmi senesi itibariyle aslında ürünlerini, e, operatörlerin, mobil işletmecilerin laboratuvar ortamlarında testlerinin geçmesini ve yavaş yavaş ticarileşmesini hedeflemekte. iki bin yirmi bir yılı itibariyle, e, artık operatörlerimizde ürünlerimizin kullanılması, e, konusunda ciddi çalışmalar yapacağımızı düşünüyoruz. Hem ülkemizde hem çevre ülkelerde, mümkünse de global pazarlarda ürünlerimizi konumlandırmaya başlamayı hedefliyoruz.
Uçtan uca yerli ve milli beş G projesi için çalışan tüm paydaşlara teşekkür ederiz.